Sensör ve transistörler modülü onuncu uygulama. Transistörlü hırsız alarm devresi. Devre için gerekli malzemeler seçildi. Sağlamlık kontrollerini yapıyoruz. Önce dört K yedilik direnci test edelim. Bunun için avometremizi yirmi K direnç kademesine aldık. Gördüğünüz gibi. bir K'lık direnci de test edelim. Aynı kademede. üç yüz doksan K'lık direncimizi test ediyoruz. Bunun için iki bin K kademesini aldık. Gördüğünüz gibi. Transistörlerin sağlamlık testine geçiyorum. Bunun için avometremizi diyot test kademesine aldık. Kolektör emiter uçlarını ölçüyoruz. İki yönde de bir gördük. Base kolektör bir yönde değer, diğer yönde bir ölçtük. Base emitter bir yönde değer, diğer yönde bir ölçtük. İkinci transistöre geçiyorum. Kolektör emitter arası iki yön ölçümde de bir. Base kolektör arası bir yönde değer, diğer yönde bir ölçüldü. Base emitter arası bir yönde değer, diğer yönde bir ölçüldü. Kondansatörün sağlamlık testini yapıyoruz. on nanofarad kondansatörü bu avometreyle test etme şansımız yok. on mikrofarad kondansatörü test ediyorum. Bunun için önce kondansatörün bacakları kısa devredildi. Sonra iki yüz K kademesinde temas ettirdik. Önce küçük, sonra artan, en son bir gelen bir değer gördük. Bu kondansatörümüz de sağlam. <clears throat> Şimdi devrenin kurulumuna geçiyoruz. Devrenin kurulumu için önce dirençleri board üzerinden söküyorum. Sadece transistörler kaldı. Önce R bir direnciyle başlayalım devreye. R bir direncinin bir ayağını üstteki kırmızı hatta takıyoruz. Bu arada üstteki kırmızı hattımıza kaynağın artı on iki ucunu getirdik. Alttaki mavi hatta da güç kaynağından G N D yani eksi hattı taşıdık. Evet, R bir direncinin bir ayağı üstteki kırmızı hatta, diğer ayağı birinci transistörün emiter ucuna bağlandı. Birinci transistörün kolektör ucu bir kablo aracılığıyla alttaki mavi hattımıza direkt olarak bağlandı. Böylece bu bölümü tamamlamış olduk.
Birinci transistörün base ucuna üç yüz doksan K'lık direncin bir ayağını taktık. Bu direncin diğer ayağını board üzerinde kullanılmayan boş bir noktaya takıyorum. Aynı noktalar arasına on nanofaradlık kondansatörün ayaklarını bağlıyorum. Yani üç yüz doksan K'lık dirence paralel olarak bu bağlantıyı yaptık. Gördüğünüz gibi. R iki direnciyle C iki kondansatörünün boş kalan ayakları, yani beraber birleştiği sol taraftaki ayakların olduğu yere R üç direncinin bir ayağının bağlantısını yapıyorum. R üç direncinin diğer ayağını da alttaki mavi hatta takıyorum. Evet, şimdi sağdaki sütuna geçiyoruz. T iki transistörünün bir ucuna üstteki kırmızı hattan, yani kolektörüne bir kabloyla üstteki kırmızı hattı birleştiriyorum. Bu transistörün emiter uçlarını hoparlörümüzün yönüne dikkat etmeden bir ucunu bağlıyorum. Hoparlörün diğer ucunu ise alttaki mavi hatta bağlantı yaparak hoparlör bağlantısını tamamlıyorum. Birinci transistörün kolektör ucundan kabloyla ikinci transistörün base ucuna bağlantı yapıyorum. Son bağlantımız kaldı. C bir kondansatörünün eksi ayağını birinci transistörün emiter ucuna, artı ayağını da ikinci transistörün emiter ucuna bağlantı yaparak bunun bağlantısını tamamlıyoruz. Evet, hiç kablo kullanmadan yaparsak bu bağlantı daha şey olur. Evet, böylece devrenin kurulumu tamamlandı. Devreye enerji verdik. Hoparlörden bir ses duyulmaz. Şimdi A B kablosunun B ucunu çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi hoparlörden ses duyuldu. Bunu bir hırsız alarm devresi olarak düşündük. Çünkü bu A B kablosu kolay kopabilecek bir kablo. Herhangi bir nedenle hırsız bu kabloyu koparırsa hoparlörden ses duyularak ne yapmış olur? Bir alarm verilmiş olur.